Heykeller bazen sanatsal muazzam görünürken bazen de ürpertici bir görünüm halindeler. Filmlerde olsa gerek. Acaba bu heykel hareket ediyor mu diye düşünmekten kendimizi alamıyoruz. Bu videoda kameraya yakalanan hareket eden heykellere bakacağız. Kimine inandırıcı, kimine de pek inandırıcı gelmemiş. Fakat bu görüntüler dünya gündeminde çok tartışılmıştı. Bu videolar hakkında siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İşte hareket ederken kameraya yakalanan 5 heykel. 5 numara. Kendi kendine dönen Firavun. Manchester Üniversitesi'ne ait müzede sergilenen Firavun heykelinin kendi başına hareket etmesi müze çalışanları arasında korkuya neden oldu. Müzenin Antik Mısır eserleri bölümünde cam çerçeve içinde sergilenen heykelin dışarıdan hiçbir müdahale olmadan hareket etmesi kamera tarafından da görüntülendi. Milattan önce 1800'lü yıllara ait olduğu belirtilen heykelin 80 yıldır müzede olduğu ve ilk kez bu şekilde kendi etrafında döndüğünün tespit edildiği belirtildi. Olayın sebebini araştıranlar şu ana kadar mantıklı bir açıklama getiremediklerini kaydetti. 4 numara. Başını hareket ettiren İsa heykeli. Meksika'daki Santa Ana Kilisesi'ndeki bir köylünün cep telefonu kamerasına yansıyan görüntülerde çarmıha gerilmiş İsa heykelinin başını hareket ettirdiği görülüyor. Bazı kişilerin mucize olarak nitelendirdiği anları papaz ise normal olarak değerlendirdi. Bu video sahte mi gerçek mi bilinmez ama heykelin 300 yıl boyunca öyle durup boynunun tutulmaması için başını oynatması normal olabilir. Ama yine de karar sizin. 3 numara. Gözlerini açan heykel. Yine Meksika'daki bir kilisede bulunan İsa heykelinin gözlerini açtığı ürkütücü görüntüler ortaya çıktı. Birçok insan İsa heykelinin gözlerini açmasını heykelin canlanması şeklinde yorumlarken diğerleri bunun sadece bir optik illüzyondan veya görüntülere özel efekt uygulanmasından kaynaklandığını belirtti. Bazıları ise bunun bir canlı heykel olabileceğini ifade etti. Heykelin gözlerine zaman ayarlı bir mekanizma takılmış olabileceğini öne sürenler de oldu. İşte o görüntüler. 2 numara. Başını sallayan heykel. Yine amatör kameraya çekilmiş bu görüntülerde elinde büyük bir sopa parçası tutan kırmızı elbiseli bir heykel var. İlk başlarda sallanan bu heykel şiddetli rüzgara bağlanılsa da daha sonra kendi başına kafasını sallaması işin boyutunu değiştirdi. Etrafındakilerin meraklı gözlerle heykeli takip etmesi kafalarda soru işareti bırakmış durumda. Acaba gerçekten bu heykel hareket etti mi? Bu bilinmez ama görüntüler oldukça dikkat çekici. 1 numara. Kurtarıcı İsa heykeli.
Son olarak kurtarıcı İsa heykeli ile devam ediyoruz. Hızlandırılmış gibi çekilen bu görüntü birçok insana acaba dedirtti. Gözlerini açıp kırpan bu heykel görenleri şaşırttı. 5-6 saniyelik olarak çekilen bu video kaydı sosyal medyada çok sayıda izlendi. Siz de bu hareket eden heykeller hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.